Son olarak inceleyeceğimiz Big O notasyonu O log n'dir. Bunu açıklamak için sıralı bir dizi kullanacağım. Bunu yapmak için verilerinizin sıralı olması gerekir bu arada. Diyelim ki bu dizide bir sayı bulmak istiyorsunuz. Bir sayısını arayalım. Bunu bulmanın en etkili yolu nedir? Burada yapacağımız şey diziyi yarıya bölüp bir sayısı ilk yarıda mı yoksa ikinci yarıda mı diye bakmak olacak. İkinci yarıda değil. Dolayısıyla bu sayılara bakmamıza bile gerek yok. Dizi içerisinde 8 öğe olduğunda bu çok önemli görünmeyebilir. Ancak dizide 1 milyar öğe varsa artık yarım milyon öğeye bakmak zorunda değiliz. Sonra bunu tekrar yapıyoruz. Bunu yarıya böldük. İkinci yarıda değil. Bunu atıyoruz ve sonra tekrar yapıyoruz. Ve şimdi bir sayısını bulduk. Bu divide and conquer adında bir tekniktir. Hadi her şeyi buraya geri getirip öğeyi bulmak için geçtiğimiz adım sayısını sayalım. 1, 2, 3. Dizide 8 öğe olduğunu unutmayın. 2'nin 3. kuvveti 8'e eşittir. Dolayısıyla bunu bir logaritmaya dönüştüreceğim. <laughs> Ama durun, eğer matematiğiniz iyi değilse endişelenmeyin. Buna derinlemesine girmeyeceğiz. Ama burada sahip olduğumuz 3 sayıya bakın. 2, 3 ve 8. 2 tabanlı 8'in logaritması 3'e eşittir. Aslında şunu söylüyoruz. 2'nin hangi kuvveti 8 eder? Cevabımız 3'tür. Başka bir deyişle 8 sayısını alır ve sürekli olarak yarıya indirirsek 1'e inmek için kaç kez 2'ye bölmemiz gerekir sorusunun cevabı 3'tür. Bunun asıl gücünü çok büyük sayılara geldiğimiz zaman anlarız. Diyelim ki bu sayının iki tabanlı logaritmasını alıyoruz. Yani şunu soruyoruz. Bu sayıdan 1'e inmek için sayıyı kaç kez 2'ye bölmemiz gerekir? 31 kez. Başka bir deyişle 2'nin 31. kuvveti buradaki sayıya eşittir. Eğer içinde 1 milyar öğe bulunan bir diziniz olsaydı ve aradığınız sayı sonda olsaydı onu bulmak için 1 milyar öğeye bakmanız gerekirdi. Ancak bu tekniği kullanırsanız bu dizideki herhangi bir öğeyi 31 adımda bulabilirsiniz. İşte O log n'in gücü budur. Şimdi bunun grafiğine bakalım. Tabii ki O1 kadar düz değil ancak diğerleriyle karşılaştırdığında çok düz ve çok verimli. İşte bu O log n'dir.